Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde Tarık Hoca ile on birinci sınıf ikinci dönem birinci sınav konularını şöyle tek tek göreceğiz arkadaşlar. Ee, bu notlara nereden ulaşabilirsiniz? Ee, Instagram hesabımdan Tarık Özyıldırım alt tire Tarık Hoca ile Türkçe Edebiyat yazarsanız da arkadaşlar bu güzel notlara ulaşırsınız arkadaşlar. Peki on birinci sınıf edebiyatın sınav konuları neler? Arkadaşlar bugün üçüncü üniteyi göreceğiz. Yani üçüncü ünite şiir ünitesi arkadaşlar. Sınavda e, sorumlu olacağımız konulardan bir tanesi. E, peki neler var? Tanzimat dönemi, Serveti Fünun, Fecri Ati, Milli Edebiyat gibi arkadaşlar şiir dönemleri var. Biz ne yapacağız? E, hemen e, birinci dönem Tanzimat şiirle başlayacağız arkadaşlar. Peki birinci dönem Tanzimat şiiri nedir, ne değildir? E, bir konuşalım. Ee, arkadaşlar artık e, divan edebiyatından kopuş var. Artık Türk edebiyatı Batı edebiyatının, Batı edebiyatının etkisine giriyor. Yani Batı edebiyatının etkisine girerek yeni bir e, edebi akım oluşuyor. Peki bu edebi akımda kimler var? Şinasi, Namık Kemal ve Ziya Paşa. Bakın bu üçleme çok önemli. Biz buna Tanzimatların, Tanzimat dönemin triosu diyoruz arkadaşlar. Üç şair Şinasi, Namık Kemal ve Ziya Paşa var arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor? Bunlar Türk şiirine yenilikler getiriyor. İşte şiirde başlık kullanma, şiire başlık verme, noktalama işareti kullanma, e, içerikler, e, yeni şeyler kazandırıyorlar. Normalde divan şiirinde başlık yoktu. Divan şiirinde noktalama işareti yoktu. Divan şiiri genelde aşkı anlatırdı. Burada hak, hukuk, adalet gibi kavramlar var. Mesela arkadaşlar demişiz eşitlik, adalet, hukuk, millet gibi e, kavramlar ilk defa bu dönemde karşımıza çıkıyor. Bakın bu çok önemli. Divan edebiyatı ortadan kalkıyor. Yeni e, konular, yeni içerikler karşımıza çıkıyor. Eşitlik, adalet, hukuk gibi noktalama işaretleri kullanılıyor ve başlık e, kullanılıyor arkadaşlar. Peki şekil bakımından bakın, şekil, burası çok önemli. Bakın arkadaşlar buraya dikkat. Şekil bakımından divan şiirine bağlılar. Fakat konu, tema ve kavramlarda arkadaşlar bir yenilik çıkıyor karşımıza. İşte hak, hukuk, adalet, konu, tema ve kavramlarda bir değişiklik var. Ama şekil olarak kaside kullanımı, beyit kullanımı, aruz ölçüsü kullanımı aynen devam ediyor. Ee, mesela kitabımızda arkadaşlar Hürriyet Kasidesi'nden bir örnek var. Buna dikkat edin. Kitabımız Hürriyet Kasidesi'ni örnek almış. Ee, biçim olarak nazım biçimi, nazım birimi, ölçüsü, kafiye anlayışı divan şiirinin aynısı. Bakın divan şiirinin aynısı. İşte nazım biçiminin kaside olması, biriminin beyit olması, ölçüsünün aruz olması gibi. Fakat içerik olarak ilk defa arkadaşlar yeni bir konu, hürriyet konusu karşımıza çıkıyor. Peki sanatçımız kim? Namık Kemal. Namık Kemal'in Hürriyet Kasidesi'ni almış kitabımız. Ee, kanun, vatan, hürriyet, adalet, hak, hukuk gibi kavramları kullanıyoruz.
Ee, peki normalde Namık Kemal e, divan şiiri tarzında şiirler yazarken Şinasi ile değişince divan şiirini bırakıyor. E, Şinasi'yle tanışmasıyla beraber Batı şiirine yöneliyor. Kitabımızda arkadaşlar şiir olarak Hürriyet Kasidesi şiiri var. Bir şiir kitabı yok bu arada Namık Kemal'in ama çok önemli Hürriyet Kasidesi var. Kitabımızda da bu çıkıyor karşımıza. İşte İntibah var, ilk edebi roman. Cezmi ilk tarihi roman. İşte Vatan Yahut Silistre ilk oynanan roman. E, Tahrib-i Harabat ilk eleştiri. Arkadaşlar Namık Kemal de Şinasi gibi çok fazla ilklere sahip arkadaşlar. İlk tarihi roman, ilk edebi roman, ilk eleştiri, ilk oynanan tiyatro gibi gibi. Daha sonra kitabımızda ikinci Tanzimat şiiri karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi birinci dönemle ikinci dönem arasında bir kıyas sorusu gelebilir. Buna dikkat edin. Biz genelde sınavlarda şunu soruyoruz. İşte birinci tanzimatla ikinci tanzimat arasındaki şiir anlayışı farklılıkları ya da birinci tanzimatla divan şiiri arasındaki farklılıklar. Ben bunu daha önce bununla ilgili bir video çektim. Tüm dönemleri anlattım. Bir video çektim. Ee, kanalımda bunu bulabilirsiniz. Şimdi ben tek tek bunları kıyaslamasına girmeyeceğim. Ee, kanalımda bütün dönemlerin kıyası, karşılaştırması var. Peki ikinci tanzimatçılar ne yapıyorlar? Şimdi birinci tanzimatçılar sanatı toplum için yapıyorlardı. İşte hak, hukuk, adalet kavramı çıkıyordu. Fakat ikinci tanzimatçılarsa arkadaşlar diyorlar ki biz estetik için yapacağız. Yani sanat için yapacağız diyorlar. Bakın arada fark var. Birinci tanzimatçılar toplumcu bir araç olarak görüyorlardı. İkinci tanzimatçılar ise estetik kaygıyla anlatıyorlar arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bireysel konular, toplumsal değil de bireysel konular ikinci tanzimatta e, karşımıza çıkıyor. Abdülhamit Tarhan, Recaizade Mahmut Ekrem gibi çok önemli e, şairler e, burada var arkadaşlar. Birinci tanzimatla ikinci tanzimatın temel farkı ne diye bir soru gelirse arkadaşlar, birinci tanzimatçılar e, sanat toplum için yaptılar. İkinci tanzimatçılarsa dönemin şartlarından dolayı, siyasi şartlarından dolayı bireysel, estetik e, tarzda şiirler yazdılar. Kitabımız hangi şairi almış? Şair-i Azam dediğimiz, bakın burada lakapları da ben lakap kullanmayı çok seviyorum. Vatan şairi Namık Kemal, şair-i Azamımız Abdülhamit Tarhan'ı almış. Abdülhamit Tarhan arkadaşlar genelde ölümü metafiziği anlatır. Ee, aruzun yanında heceyi de kullanması burada önemli. Bir de arkadaşlar tiyatro yazıyor ve bu tiyatroları genelde e, şiirsel olarak yazıyor. E, tiyatro var, bunları şiirsel olarak yazıyor. Peki en önemli şiirleri nedir? Eşi için yazdığı Makber çok önemli. İlk pastoral şiir Sahra. En önemli şiirleri arkadaşlar bunlar.
Validem, Ölü, Hacle, bunlar odur gibi şiirleri de var. Tiyatro yazıyor dedik. Maceraya Aşk, Sabrı Sebat, İçli Kız ve Eşber gibi tiyatroları da var. Ama Makber ve Sahra e, en önemli şiiri Abdülhamit Tarhan'ın. Devam edelim. Daha sonra arkadaşlar karşımıza Servet-i Fünun şiiri çıkıyor. Bakın Servet-i Fünun şiiri nasıl oluşuyor? Recaizade Mahmut Ekrem'in önderliğinde e, Servet-i Fünun dergisinde bir araya gelen gençler tarafından oluşturuyor. Kim var bunlar arasında? Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin çok önemli. Romanda Halit Ziya, Mehmet Rauf var arkadaşlar. Bunlar da çok önemli sanatçılar. Bunlar arkadaşlar ne yapıyor? Bunlar diyor ki biz e, bireyin iç dünyasını, hayallerini ve özlemlerini anlatalım. Nerede? Şiirde. Bakın yine bireysel konular. Servet-i Fünuncular da bireysel konular. Çünkü dönemin siyasal baskısı burada e, karşımıza çıkıyor. Özellikle Fransız şiirini örnek alma e, burada var. Konu bütünlüğünü sağlama, artık beyit, beyitlerle değil arkadaşlar. Bir şiirde aynı konu işleniyor. Biz buna konu bütünlüğü diyoruz. Öğrenciler bazen soruyor konu bütünlüğüne, bir şiirde aynı konunun işlenmesi arkadaşlar. Ve beyit hakimiyeti ortadan kaldırılıyor. Aruz kalıplarını kırmışlar. Arkadaşlar işte bir aruz kalıbı bir şiirde kullanılacak diye bir şey yok. Mesela bir şiirde birden fazla aruz kalıbı kullanıyorlar. Bakın burası çok önemli. Aruz kalıplarını kırmaları, bir şiirde birden fazla kalıpla şiir yazmaları, sadece bir kalıba bağlı olarak şiir yazmamaları, bunlar önemli. Batı şiirinden sone, terzerima, triole gibi e, türler alıyorlar. Bir de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Divan edebiyatının müstezatı serbest müstezat şeklinde kullanıyorlar. Bakın bu da önemli. Parnas, şiirde parnasizm ve sembolizm etkili. Genelde soruyoruz biz arkadaşlar hangi akımlar etkili. Ee, arkadaşlar bir de ahenkli e, ve müzikalite burada çok önemli. Ahenkli söyleyişe e, çok önem veriyorlar. Kafiyenin kulak için olması, bakın burası çok önemli. Kafiye kulak içindir. O dönemin en büyük tartışmalarından biriydi. Kafiye göz için midir, kulak için midir? Servet-i Fünuncular diyor ki kafiye kulak içindir arkadaşlar. E, o dönemde bir büyük tartışma var. E, zemzeme demdeme tartışması. Servet-i Fünuncular diyor ki kafiye kulak içindir. Süslü ve ağır bir dil e, kullanılıyor. Çünkü bireysel konular var arkadaşlar. Bireysel konular var. İşte yeni yeni hayaller, yeni tamlamalar. Arkadaşlar hiç duyulmamış e, Arapça ve Farsça tamlamalar kullanılıyor. Bakın hiç duyulmamış. O dönemde üretilen tamlamalar kullanılıyor. E, bunu söyleyebiliriz. Artık e, soyut unsurlar e, yine devam ediyor. E, biz diyor ki biz yenilikçi edebiyatı diyor. E, Serf'in diğer adı da edebiyatı cedide. Edebiyatı cedide nedir? Yeni edebiyat arkadaşlar. Yenilikçi edebiyat demek. E, aslında çok fazla da yeni bir edebiyat oluşturamıyorlar. Özellikle ikinci Tanzimat'ın aslında e, başka bir versiyon olarak devam ediyorlar. Bireysel şiirle karşımıza çıkıyorlar. Ama şunu çok iyi söyleyebiliriz. Türk şiirinde Fransız ekolünün ilk büyük etkisi Servet-i Fünuncularla olmuştur arkadaşlar. Onu da ekleyelim. Hangi e, şairler var? Tevfik Fikret. E, Tevfik Fikret arkadaşlar genelde e, ilk dönemlerinde sanat sanat içindir anlayışıyla şiirler yazıyor. Daha sonra e, bin dokuz yüz bir ve bin dokuz yüz on beş arasında toplumsal şiirleri e, karşımıza çıkıyor. Sone'yi ilk kullanan, Manzum Hikaye'yi ilk kullanan, Aruz'u en iyi kullanan şairdir arkadaşlar Tevfik Fikret. Onu da söyleyelim. E, şair olarak karşımıza çıkıyor. E, kitabımız arkadaşlar şunu söyleyeyim. E, ilk şiir kitaplarından bir tanesi Rubab-ı Şikeste. E, Şermin heceyle yazılması bu sorulabilir arkadaşlar. E, oğlu Haluk için yazdığı, e, gençlere örnek olması için Haluk'un Defteri. Mesela bunlar önemli e, şiir kitapları. Şermin önemi ne arkadaşlar? Hece ölçüsüyle yazılması. Cenab Şahabettin o dönemin arkadaşlar bir başka büyük şairi. E, zengin bir lirizm, çok geniş renkli bir hayal gücü, oldukça ağır ve sanatlı bir dil karşımıza çıkıyor. Ve şiirde mu- musikiye, müzikaliteye e, önem e, veriyor arkadaşlar. Evrak-ı Leyal arkadaşlar şiir kitabı, bu önemli, sorulabilir. Ee, işte Körebe Yalan gibi tiyatro oyunları var. İlk önemli özdeyiş kitabı edebiyatımızda Tiryaki Sözler'in yazarı. Ee, bir de arkadaşlar Hac Yolunda ve Avrupa Mektupları gibi gezi yazıları da karşımıza çıkıyor. Burada Evrak-ı Leyal'e dikkat edin arkadaşlar. E, şiirlerin toplandığı kitabın ismi Hac Yolunda Avrupa Mektupları Gezi Yazısı, Tiryaki Sözler, Özdeyiş en önemli eserler bunlar arkadaşlar. E, Fecri Ati şiiri. E, Fecri Ati şiiri arkadaşlar Servet-i Fünun'a tepki olarak doğuyor fakat e, çok da iyi gitmiyor. Servet-i Fünun devamı olarak e, karşımıza çıkıyor. Kendilerine geleceğin ışığı diyorlar. Fecri Ati demek geleceğin ışığı. iki Mart'ta e, Türk Edebiyatı'nın ilk beyannamesini e, kaleme alıyorlar. E, ilk beyannameyi yayınlıyorlar ve diyorlar ki biz yeni bir edebiyat oluşturacağız. Kimler var? Ahmet Haşim, Emin Bülent, Hamdullah Suphi, Refik Halit, Fuat Köprülü gibi, Yakup Kadri gibi sanatçılar var. Bunların çoğu Ahmet Haşim dışında bunların çoğu arkadaşlar milli edebiyata geçiyor. E, bunu da ekstra bir bilgi olarak e, vereyim arkadaşlar size. E, devam ediyorum. E, dil ve üslup açısından Servet-i Fünun'a yeni bir lig kazandıramıyorlar arkadaşlar. Devamı oluyorlar. Bir devam şeklinde karşımıza e, çıkıyorlar. E, zaten e, bin dokuz yüz on ikide yani iki buçuk yıl etkili olup dağılan bir topluluk arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın önemi ne? İlk bildiri yayınlayan topluluk, beyanname yayınlayan topluluk. Bunlar ne diyorlar arkadaşlar? Beyanname ne anlatıyor? Biz Bir kütüphane oluşturacağız. Ee, işte Batı eserlerini çevireceğiz. Kendi eserlerimizi Batı'ya aktaracağız. Ee, halka açık konferanslar vereceğiz. Halkın edebi zevkini yükselteceğiz. Ee, gibi arkadaşlar kendi kültürümüzde Batı'ya aktaracağız diyor. Böyle bir düşünceleri var. Bir kütüphane kurma, işte Batı'daki eserleri çevirme, kendi eserlerini Batı'ya tanıtma, e, halka açık konferanslar verme gibi bildiri. Bu bildiride bunlar yer alıyor. Fakat dediğim gibi çok etkili olmuyor. İki buçuk yılda dağılıyor. Yani bin dokuz yüz dokuzda başlayan akım bin dokuz yüz on ikide sona eriyor. Kim var? Ahmet Haşim. Fecr-i Toplu'nun en önemli şairi arkadaşlar. Aruzu en iyi kullanan şair. Hece ölçüsüne hiç yer vermiyor. Özellikle sembolizm ve empresyonizmden etkileniyor. En önemli şiirleri Göl Saatleri ve Piyale arkadaşlar. Bunun dışında bize göre ve Guraba Laklakan da önemli. Tek Ahmet Haşim arkadaşlar. Bu arada birçok şair var. Fakat tek Ahmet Haşim devam ettiriyor arkadaşlar. E, bu şiirin görüşünü. Saf şiir. Kitabımızda saf şiir de anlatmış. E, arkadaşlar saf şiir nedir? E, saf şiirler diyor ki e, anlatım, dil her şeyden üstündür. Bizde Ahmet Haşim ve Yahya Kemal çok önemli arkadaşlar. Ahmet Haşim ve Yahya Kemal saf şiiri ilk başlatan e, şairlerdir. Önemli olan güzel şiir yazmaktır. E, şiir dili daima önemli. Bakın dile çok önem veriyorlar. Gerçekten dile çok fazla önem veriyorlar. Estetik bir haz e, çok önemli. Düşsel ögelere çok fazla yer veriliyor. Bireysellik ağır basıyor. Bir de arkadaşlar fecra, fecraatçiler aslında burada çıkıyor karşımıza. Ahmet Haşim ve Yahya Kemal çıkıyor. Onlar musikiye çok önem veriyorlar. Yani ahenge, ahenkli bir dile çok önem veriyorlar. Ve diyorlar ki biz anlaşılmak için değil, anlaşılmak için şiir yazmıyoruz. Biz hissedilmek için şiir yazıyoruz diyorlar arkadaşlar. Burası önemli. Ee, biçime çok önem veriyorlar. Bakın saf şiir denmesinin en önemli sebebi şiir, biçime çok önem vermesi. Yani nazım birimine, kafiye, ölçüye çok fazla önem veriyorlar. Amaç ne? Kusursuz şiir yazmak arkadaşlar. Tema ve biçimsel özellikler çok önemli dedik. Müzikalite çok önemli dedik. Kim var? Yahya Kemal. Yahya Kemal lakabı ne? İstanbul şairi arkadaşlar. Ee, İstanbul şairi olarak karşımıza çıkıyor. Sembolizm etkisi, musiki e, gibi. E, musikiye çok fazla önem. Şiirin bir musiki olduğunu söylüyor. Süleymaniye'de bir bayram sabahı, Rindlerin ölümü, işte Mohaç türküsü önemli e, şiirleri arkadaşlar. Peki burada eserlerin kendi gök kubbemiz e, ve eski şiiri rüzgarıyla e, arkadaşlar iki önemli şiir kitabı. Sorulursa kendi gök kubbemi ve eski şiirin rüzgarına dikkat edin arkadaşlar. Aziz İstanbul, Eğil Dağlar gibi düz yazı eserleri de var. Biyografi anıları da var arkadaşlar. Ama özellikle şiir ve denemelerine dikkat edin. Ee, sorulursa bunlar sorulur. Ee, burası önemli. Devam edelim. Milli Edebiyat arkadaşlar, Milli Edebiyat E, o dönemin arkadaşlar milli edebiyatçılar diyor ki biz milli kaynaklardan faydalanacağız. Kimler var? Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul var. bin dokuz yüz on birde Genç Kalemler dergisiyle e, başlayan akım Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp'le e, bir milli şiir, halk e, edebiyatına örnek olarak hece usulü şiirler yazılıyor bu dönemde. Mehmet Emin Yurdakul bu dönemin e, en önemli şairlerinden bir tanesi. Daha sonra milli edebiyatı Beş Hececiler e, devam ettiriyor arkadaşlar. Mehmet Emin Yurdakul'un Cenge Giderken eseri çok önemli. Milli şair ünvanı var. E, Türkçe şiirleri, Tan Sesleri, Turan'a Doğru, Ey Türk Uyan gibi eserlerle karşımıza çıkıyor. Milli edebiyatçılar şunu söylüyor: biz e, halk edebiyatını temel alacağız. O dönemde bir de manzum hikaye var arkadaşlar. Manzum hikaye var. Manzum hikayenin amacı ne? E, şiirsel tarzda hikaye yazma. Yani olay, kişi, yer, zaman var. Aynı zamanda kafiye, ölçü, ses tekrarı ve nazım biri karşımıza çıkıyor. Şiirsel hikaye yazma arkadaşlar. Ortada bir şiir var. Bunu şiirsel e, tarzda bu hikayeyi anlatma. Mehmet Akif Ersoy ve Tevfik Fikret çok önemli. Yani e, şiirsel hikaye yazıyorlar. Mesela Küfe, Mahalle Kahvesi, Hasta, Köse İmam, Mehmet Akif'in, Tevfik Fikret'in Balıkçılar, Hasta Çocuk gibi e, manzum hikayeleri karşımıza çıkıyor. Şiir ama içinde ne var? Olay, kişi, yer, zaman var. Hikaye unsurları karşımıza çıkıyor. E, Mehmet Akif, ümmetçi şair, milli şairimiz dediğimiz Mehmet Akif burada karşımıza çıkıyor. Safahat adlı arkadaşlar çok önemli bir şiir kitabı var. Bunun dışında manzum hikayesi Seyfi Baba, Küfe ve Mahalle Kahvesi de e, önemli arkadaşlar. E, Cumhuriyet dönemi ilk yıllarında Beş Hececiler var dedik. Beş Hececilerin en önemli şairi Faruk Nafız Çamlıbel'dir. Arkadaşlar özellikle Çoban Çeşmesi ve Zindan Duvarları, Han Duvarları gibi eserleri önemli. Ee, sanat şiiriyle de memleketçi edebiyatı yansıtmıştır arkadaşlar. Beş Hececilerin en büyük şairi, en önemli şairi kimdir? Faruk Nafız Çamlıbel. Ee, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, Beş Hececiler milli şiiri, milli edebiyatın devamı arkadaşlar. Peki e, bir de Türk dünyasında Türk, şiir nasıl gidiyor? Arkadaşlar Türk dünyasında özellikle e, Orta Asya ve Azerbaycan Türkçesi o dönemde e, önemli şairler yetiştiriyor. Hem Orta Asya'da hem de Kafkasya'da önemli şairler yetişiyor. E, Azerbaycan sahasında Bahtiyar Vahapzade ve Şehriyar çıkıyor arkadaşlar. Biz genelde sınavda e, Şehriyar ve Bahtiyar Vahapzade dediğimiz zaman arkadaşlar Şehriyar'ın Haydar Baba'ya Selam adlı eseri çok önemli çıkabilir. Bahtiyar Vahapzade'nin de Benim Dostlarım e, arkadaşlar çok önemli eseri. Yani Şehriyar dediğinizde ne sorulabilir? Haydar Baba'ya selamlar. E, Bahtiyar Vahapzade'ne sorulabilir. Benim Dostlarım arkadaşlar. Özellikle Azerbaycan sahasında kitabımızda iki şair var. Şehriyar ve e, Bahtiyar Vahapzade arkadaşlar.
Evet e, arkadaşlar, dersi burada bitiriyoruz. E, kanalıma abone olarak, e, bildirim zilini açarak arkadaşlar bu güzel videoları devam ettirebiliriz. Size iyi çalışmalar, iyi dersler arkadaşlar.